Merhaba sevgili Bilgiye Yarım Kalanlar. Bugün sizlerle çok özel bir yolculuğa çıkacağız. Öncelikle ilk videolarım olduğu için kanalı biraz tanıtmam ve izleyicilerimin aklında kanal hakkındaki birkaç soru işaretini gidermek için giriş kısımlarında bu konuşmayı yapmaya gereksinim duyuyorum açıkçası. Bu kanalda neden olduğumuzu ve birlikte neler yapmayı planladığımızı biraz anlatmak istiyorum. Modern dünyada hepimiz elimizde telefonla sosyal medyada kaybolmuş durumdayız. Zamanımızın ne kadar kıymetli olduğunun farkındayız. Ama sanki telefonlar bir tür zaman vakumu gibi. Elimizdeyken saatler bir anda yok oluyor. Sosyal medyada geçirdiğimiz vakit eğlenceli. Ama bu zamanı biraz olsun kısaltarak yeni şeyler öğrenmek de mümkün ve çok önemli. İşte bu noktada daha bilgili ve kültürlü bireyler olmak için bir fırsatımız var. Bu kanalı kurmamdaki asıl amaç sosyal medyada geçirdiğimiz zamanı daha kaliteli hale getirmek, genel kültür bilgimizi arttırmak. Bilimden edebiyata, tarihten mizaha kadar geniş bir yelpazede videolar hazırlamayı düşünüyorum. Amacım bu videoları izlerken zamanınızı boşa harcamadığınızı ve kanalımda geçirdiğiniz zamanın boşa geçmediğini hissettirmek. O halde lafı fazla uzatmadan ilk videomuza büyük patlamayla başlayalım. İlk konuklarımız da siz bilim merakları olun. Diyecektim ki önce Umut'la ilgili bir sinema filmini incelemesini yapmıştım. Onu şimdi hatırladım. Bugün evrenin başlangıcına dair en büyük teoriyi, yani büyük patlamayı konuşacağız bildiğiniz üzere. Bilim insanları her şeyin yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yıl önce başladığını düşünüyor. Şimdi bir düşünün. İnsanın milyon yıl yaşadığını varsayalım. Evrenin bu yaşı bile bizim bu yaşımızın yaklaşık on dört bin katı kadar uzun bir süre ediyor. Bu kadar büyük bir zaman diliminde kozmik ölçekte ne kadar da küçük olduğumuzu fark ediyoruz. on üç nokta sekiz milyar yıl önceki bu olay gezegenlerin, yıldızların ve hatta zamanın bile başlangıcıydı. Büyük patlama kulağa biraz garip gelse de aslında bir patlama değil, evrenin genişlemesi olarak düşünmeliyiz. Teoriye göre evren inanılmaz derecede yoğun ve akıl almaz derece sıcak bir noktadan genişlemeye başladı. Bu sanki devasa bir balonun aniden şişirilmesi gibiydi. Ancak bu balon sadece üç boyutlu genişlemeyle kalmadı. Zamanın ve mekanın da beraberinde genişlediği bir süreç oldu. Zaman ve mekanın ne anlama geldiğini henüz tam olarak çözememişken onların genişlemesini kavramaya çalışıyoruz. İlginç, öyle değil mi?
Bu genişlemenin ilk anlarında evren aşırı sıcak ve kaotik bir ortamdaydı. Öyle ki maddenin en temel yapı taşları bile henüz oluşmamıştı. Ancak evren genişleyip soğudukça bu kaos düzene girdi ve atomlar oluşmaya başladı. Bu evrenin ilk düzenli halini aldığı an olarak düşünülebilir. Büyük patlamadan hemen sonra evren aşırı sıcak bir plazma halindeydi. Protonlar, nötronlar ve elektronlar gibi temel parçacıklar bu ortamda serbestçe dolaşıyordu. Ancak sıcaklık azaldıkça bu parçacıklar bir araya gelerek ilk atomları oluşturdular. Bu atomlarsa çoğunlukla hidrojen ve helyumdan oluşuyordu ki bunlar evrenin en basit elementleridir. Element kavramını iyi anlamamız gerekir ki büyük patlama hakkında duyduklarınız havada kalmasın, daha kalıcı olsun. Konuyu daha basitçe ve sizi teknik terimlere çok sıkmadan izah edeyim. Maddeler bildiğiniz gibi atomlardan oluşur. Atom çekirdek ve bulutsulardan oluşur. Bulutsuda elektron, çekirdekte ise proton ve nötron bulunur. Element de birbirinin tıpatıp aynı atomların araya başka türlü atom girmeden kümelendiği saf madde olarak tanımlanabilir. Yıllarca süren tartışmalar sonucu bu sefer de atomları bir şeyler mi oluşturmuş sorusu alevlenmiş, tartışılmış ve birkaç dahi insanın katkılarıyla bugünkü modern atom teorisi geliştirilmiş. Biz insanların en belirgin özelliklerinden biri olan merak, bu sefer de bu sorunun cevabını aramaya itmiş bizi. Bilimin şu ana kadar kat ettiği mesafede var olduğunu bildiğimiz, çeşitli yollarla tespit ettiğimiz en küçük parçacıklar olan atom altı parçacıklar, fermiyonlar yani maddeyi oluşturan parçacıklar ve bozonlar yani kuvvet taşıyıcılarıdır. Biz bugün fermiyonları yani maddeyi oluşturan parçacıklara odaklanacağız. Fermiyonlar lepton ve kuark olmak üzere ikiye ayrılır. Kuarklar da şimdi ekranda isimlerini gördüğünüz gibi altıya ayrılır. Up, down, charm, top, strange ve bottom. Leptonlar da elektron, elektron nötrinosu, müyon, müyon nötrinosu, tau ve tau nötrinosu olmak üzere altıya ayrılır. Ama bugün bize U ve D kuark ve bir de elektron lazım. İki tane U ve bir tane D birleşirse bir proton, bir tane U ve iki tane D birleşirse de bir nötron oluşur. Evrendeki en basit element atomu hidrojen atomudur. Çekirdeğinde bir proton bulunur, yörüngesinde bir elektron döner. Elimizdeki bu en güçlü teoriye göre bu yoğun sıcaklık altında protonlar oluştu ve protonun etrafında bir elektron dönmeye başladı. Böylece ilk hidrojen elementi meydana geldi. Sonra füzyon reaksiyonlarıyla bu hidrojenlerin çekirdeği birleştiği bir helyum atomuna dönüştü.
Bu arada basitçe açıklamam gerekirse füzyon atomların çekirdeğinin belirli şartlar sağlandığında birleşmesidir. Derken füzyon reaksiyonları devam ede ede bugün bildiğimiz periyodik tablodaki tüm elementleri oluşturdu. Bahsettiğimiz bu kuarklardan proton ve nötronlara, onlardan atomlara, çok sayıda atomlardan çok sayıda hücrelere, hücrelerden dokulara, dokulardan organlara, organlardan sistemlere, sistemlerden bir canlıya kadar olan bu yolculuktan bu şekilde bahsettiğimizde ve bir atomun boyutunun yaklaşık bir santimin milyonda birinin yüzde biri kadar olduğunu düşündüğümüzde ne kadar da devasa canlılar olduğumuzu düşünebilirsiniz. Ama bir de işin diğer tarafı var. Bir insandan bir topluma, bir toplumdan ülkeye, ülkeden bir kıtaya, kıtalardan gezegene, gezegenden bir yıldız sistemine, bir yıldız sisteminden bir galaksiye ve oradan da evrene. Evrendeki galaksileri yeryüzünde bulunan kum taneleri boyutunda düşünürsek, yeryüzünde bulunan tüm kum tanelerinin sayısı evrendeki bu galaksi sayısından daha az. Vay canına. Ve düşünün ki bu kum tanesinin yanında boyutumuz ihmal edilebilecek ve yok denebilecek kadar küçük, önemsiz. Dehşete düşmeden duramıyor insan. Videonun uzun ve sıkıcı olmaması adına devamını bir sonraki bilim videomuzda işleyeceğiz. Takipte kalın ve bildirimleri açık tutun. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.